Ay Şükran, ben hep davulla uyanırım Ramazan'da. Ayol madem davulcu olmuş bu senin damat, niye çalmadı davulu?
Ay hiç sorma, dün gece uyuyakalmış, kalkamamış.
E onun yüzünden biz de kalkamadık. Kim bilir bizim gibi kaç kişi vardı.
Bu akşam düzelecek inşallah Sevinç'ciğim. Mehmet adam edecek damadı.
E etsin bir zahmet. E ya da başka bir davulcu bulsunlar. Olmaz ki böyle. Kadir'in ipiyle Ramazan'a girilmez ki.
Ya Mehmet Usta, mahalleli hep bana şikayete geliyor. Uyanamayan adamdan davulcu mu olur muhtar, değiştir şunu diyorlar.
E değiştir muhtar. Ver parayı, başka bir davulcu bulursun.
Ben de öyle yapacağım zaten. Ama parayı geri veremiyoruz.
E, parayı veremiyor musunuz? O zaman Kadir devam edecek demektir.
Ama Mehmet Usta,
E, tamam muhtar, ben kefilim. Bir daha şikayet eden olursa sorumlusu benim, tamam mı?
sen öyle diyorsan...
Söz muhtar, Mehmet Usta sözü.
Peki Mehmet Usta, bu dünyada seninkinden güçlü söz bilmem zaten. Sen söylüyorsan güvenirim.
Ay bu da elimde süründü, bitiremedim bir türlü.
E, bugün yarın, bugün yarın bitmiyor.
Merhaba anne.
Canım hoş geldiniz.
Merhaba Sevinç teyze.
Hoş geldiniz.
Hadi gel mutfağa gidelim.
Tamam.
Ay Defne, yemeğin eti pişmiştir çocuğum. Ona patatesleri atıver.
Tamam anne.
Almanya'ya gönderiyorlarmış ha kızı.
Ya depresyona girmiş.
Ya bunlar hep Müjgan'ın hatası. Kızla hiç ilgilenmiyorlar ki. Bir gün manikür, bir gün pedikür, bir gün solaryum. Aa, ı-ı.
Tabii. Ne isterse koyarlar çocuğun önüne. Sonra da biz daha ne yapalım derler. Olur mu şekerim? Çocuk bu, sevgi ister. Parayla pulla olur mu Allah aşkına?
Tabii ya.
Merhaba anne, merhaba Sevinç teyze.
Aa, hoş geldin oğlum. Hayırdır bu saatte?
Ya babam eşyalarını topla git Hasan'da kalıyorsun artık dedi. Niye ki?
Çocuğum senin odanı Defne'ye verecekmiş. Rahat çalışsın diye. Ev kalabalık ya.
Ulan enişte, senin yüzünden göçebe olduk ya.
Babam biletimi almış Defne. Yarın uçuyorum Almanya'ya.
O kadar erken mi?
Evet. Merhaba Mustafa.
Merhaba.
Ben bir üstümü değişip geliyorum.
Sen iyi misin Mustafa?
İyiyim.
Yani pek öyle durmuyorsun da. Küs müyüz?
Yo, niye küs olalım? Demek yarın Almanya'ya gidiyorsun.
Evet Mustafa, çok sıkıldım burada.
Neden?
Ne bileyim işte. Keyfim yok, tatsızım. Etrafımdaki tüm insanlar sıkıyor beni.
Öyle mi?
E, sen sakın yanlış anlama.
Yok canım, niye yanlış anlayayım? Etrafındaki insanlardan sıkılman çok normal Pelin. Çünkü senin yapay bir çevren var. Babanın maddi durumu düzeldikçe senin de dünyan değişti. Spor arabalar, pahalı elbiseler, sahte arkadaşlıklar. Senin dünyan bu oldu.
Haklısın.
Senin gibi bir kız bu dünyada mutlu olamaz.
Nasıl benim gibi?
Ya ne bileyim işte. Benim bildiğim Pelin çok akıllıydı, çok iyiydi, çok mütevazıydı. Hatırlıyor musun? Küçükken çikolatamın yarısını verirdim de ne kadar mutlu olurdun. Şimdi mutluluğu çok daha büyük şeylerde arıyorsun. Bulamayınca da üzülüyorsun.
Bunları bana söyleyen ilk kişi sensin biliyor musun Mustafa? Kimse benimle bu kadar dürüst konuşmuyor.
Devir dürüstlük devri değil ki zaten. Dürüstlük, aşk, delikanlılık falan bunların hepsi arabesk oldu. Kimse bunlara değer vermiyor. Ama ben veriyorum. O da benim saflığım işte. Soramazsın. Ama eğer sorabilseydin eski Pelin mi yeni Pelin mi diye, ben eski Pelin'i seçerdim. Onunla, onunla çok güzel şeyler yapabilirdik. Neyse, kafanı şişirdim. Almanya'ya gitmeden önce görüşemezsek sana mutluluklar dilerim. Benim bildiğim Pelin çok iyiydi, çok akıllıydı, çok mütevazıydı. Olmadığın gibi bir kız olmaya başladın. Hatırlıyor musun? Küçükken çikolatamın yarısını verirdim de nasıl mutlu olurdun? Dürüstlük, aşk, delikanlılık falan arabesk şeyler. Kimse değer vermiyor. Ama ben veriyorum. Eski Pelin'i seçerdim. Onunla, onunla çok güzel şeyler yapabilirdik.
Allah'ım bana değer veriyormuş. Beni hayal ediyormuş. Olamaz ya. Yıllardır aradığım aşk yanı başımda mıydı?
Ne oluyor ya?
Hadi bakalım damat efendi. Kalk doğru işinin başına, milleti sahura kaldır hadi.
Saat ne çabuk üç oldu ya.
Madem ki bir işi üstlendin, sorumluluğunu bil. Hadi doğru işinin başına hadi.
Tamam baba ya, hallederiz ya. Otuz gün çekilir mi bu iş ya? Üç kuruş bahşiş için ben nereden girdim bu işe ya?
Ha, bahşiş dedin de topladığın bahşişleri direkt bana getireceksin.
Hı?
Ramazan bittiğinde o para çıkmazsa bu tokmakla beraber davulu kafanda paralarım, haberin olsun.
Tamam be, tamam be.
Teşekkür ederim anneciğim.
Ya bak nasıl çalıyor davulu. Ramazan diye buna derim işte ben.
Vallahi bravo Mehmet. Arada bu damadı gütmek lazım.
Biraz kötü çalıyor ama eniştem değil mi abla? E, hayatında ilk defa davul çalıyor yani. Konservatuvar mezun değil herhalde.
Olsun kızım olsun, çalsın da.
Ne oluyor ya?
Kadir'e bir şeyler oluyor. Kadir! Enişteme köpekler saldırıyor. Ay Kadir'cim ne olur davulu bırak kaç.
Hey Allah'ım, bu duruma sevinsem mi, üzülsem mi bir türlü anlayamadım yani.
Yavaş Hülya, acıyor.
Ay, o sen de benim omuzumu çökerttin Kadir. Biraz ağırlığını verme.
Tamam, tamam, tamam. Ah, ah, merhabalar. Babacığım, ben artık davul çalamayacağım. Çünkü yürüyemiyorum.
Ne demek çalamayacağım ya? Kim çalacak peki?
Bilmiyorum artık, siz halledersiniz babacığım.
Ben davul çalacağım.
E ne olacak Mehmet? Muhtara söz vermişsin.
Hayatta olmaz. Ben gece yarısı elimde davulla sokaklarda dolaşamam.
<laughs> Dedem davul çalacak, ben de oruç tutacağım.
Ulan damat, ulan damat, nerene dokunsak dert ya. Niye kaçamadın köpekten ha?
E, Bu akşam davulu siz taşırken neden kaçamadığımı anlarsınız babacığım. Çünkü o davul bir süre sonra çok ağırlaşıyor. Sandığınız gibi hafif değil, gülle gibi oluyor.
Üf Kadir ya üf! Nedir senden çektim? Hadi yürü içeride yat. Şimdi gelen giden olur.
Ya Pelin yengeye o kadar lafı söylediğine hala inanamıyorum ben abi ya.
Söyledim Hasan. Zaten umutsuz bir aşktı benimkisi. Kaybedecek neyim vardı ki?
Ee, seni seviyorum dedim mi peki?
Sevmiyorum ki artık onu. Hem zaten Almanya'ya gidiyormuş artık. Gitsin de kurtulayım.
Saat beşte bindiriyoruz Pelin'i uçağa. Kısmetse akşama Almanya'da.
E iyi hayırlısı. İnşallah iyi gelir Almanya çocuğa.
Aa, gelir gelir. Uçağa bindiği anda kurtulur depresyondan. Babası business class'tan bilet aldı.
Orası neresi? Gideceğin şehir mi?
<laughs> İlahi Şükran. Business class birinci sınıf mevki demek.
Allah Allah. E birinci sınıf mevki demekse niye ona doğru dürüst birinci sınıf mevki demiyorlar da İngilizcesini söylüyorlar? Baksana şekerim, öyle olunca da biz böyle mahcup oluyoruz.
Mustafa, Hasan hazırlanın.
E, neye baba?
Eniştenizi köpek ısırdı. O yüzden Ramazan davulunu bir süre siz çalacaksınız.
Aman ya. Bir saattir su kaynayamadı. Alcım. Pelin sen iyi misin?
İyiyim.
Geldiğinden beri iki kelime etmiyorsun da.
Hiç, düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun? Bana bak. Yoksa yeni biri mi girdi hayatına?
Bilmiyorum. Yani hem evet hem hayır. Yani hiçbir şey bilmiyorum. Kafam çok karışık Defne.
Aman iyi olmuş aslında. Sizin damat zaten çok kötü çalıyordu pataküte. Adamın kafasını şişiriyordu.
Ama canım zamanla öğrenirdi.
Bence Ramazan davulunu Okay Temiz ya da Burhan Öçal gibi çok iyi perküsyoncular çalmalı. Yani sahurun da bir anlamı var değil mi canım? Herkes çalamaz değil mi ama?
E, girselerdi onlar da ihaleye kazansalardı. E, paraları yoksa otursunlar evde. Ay ne dedim ben yine gülüyor bu.
Merhaba anne. Merhaba Müjgan teyze.
Hoş geldin canım. Bizim evde de bu depresyonda bu aralar.
Ya anne, bu gece Ramazan davulunu ben çalacakmışım. Babam öyle dedi.
Aa!
Demek yine pataküte ha?
Anne, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hah, ben de sana seslenecektim Pelin. Hadi çıkalım da hazırlanalım. Uçağına dört beş saat kaldı.
Anne, ben Almanya'ya falan gitmiyorum.
Gitmiyor musun?
Evet, vazgeçtim.
Kızım vizen alındı, biletin alındı, her şey tamam. Niye gitmiyorsun?
Ben Türkiye'den uzak kalmak istemiyorum. Benim yerim burası.
Ay, bekle bir dakika, buraya gel. Ay vallahi deli bu kız. Ay kusura bakmayın, benim de hemen kalkmam lazım.
Hay Allah.
Ay.
Görüyor musun şimdi?
Pelin!
Hadi güle güle canım, güle güle.
Allah Allah. Durup dururken niye vazgeçti bu kız gitmekten?
Bilmiyorum anne, daha demin içeride gideceğim diyordu.
Ben Türkiye'den uzak kalmak istemiyorum. Benim yerim burası.
Allah'ım, o bakış, o sözler benim için gitmedi. İnanamıyorum ya. Benden uzak kalmak istemedi. Demek laflarımdan etkilendi. Demek işe yaradı. Heyt be. Ben bu gece bu mahalleyi inletmez miyim? Öyle bir çalacağım ki o davulu, rahmetli Romeo bile uyanacak.
Günaydın.
Günaydın Mehmetciğim. Bakıyorum sabah altıda kalkmaktan vazgeçtin Ramazan başlayalı beri. Ha?
Ya sorma, kalkıp dükkana gideyim istiyorum ama yaşlandık artık yani, vücut çekmiyor.
Sen uyu uyu. Çocuklar halleder nasılsa.
Ya Mustafa da yoruluyor çocuk. Hem geceleri eniştesinin yerine davul çalıyor hem de dükkana gidiyor.
Bu sefer de sokaktaki köpekler yetişti Kadir'in imdadına. Isırmasalardı da çalsaydı davulunu.
Para vermiştir o köpeklere gelip ısırsınlar diye.
Ayol onda para verecek göz var mı? Konuşup ikna etmiştir, bedavaya getirmiştir.
Aman sus sus bahsetme. Aklıma geldikçe gidip benim de ısırasım geliyor.
Ay sakın ha, orucun bozulur. <laughs>
Var ya, kafam davul gibi oldu deyimiyle ne demek istediklerini anladım. Kesin benim gibi bir Ramazan davulcusu söylemiştir onu.
Kadir abinin ayağı ne zaman düzelecekmiş peki abi?
Bilmiyorum ki, köpek sinirlerini mi ne parçalamış. Benim odada yatıyor iki seksen, mis gibi.
Bu sinirlerim parçalanmış numarasını bulmam çok iyi oldu. Ramazan'ın sonuna kadar idare ederim. Sonra da iyileştim derim. E Mustafa çalsın davulu. Gepe genç adam. Eline yapışacak değil ya.
Kadir niye ayaktasın sen?
Hulya, böyle bir çare şekilde yatakta yatmak bana çok dokanıyor. Ben işimin başına geçmek istiyorum. Ben davulumu yeniden çalmak istiyorum.
Oo canım böyle iyileşemezsin ki ama hadi gel, hadi gel.
Hayır Hulya, bırak, bırak beni çalışayım. Ah, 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 çok acıyor.
Ah canım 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 canım.
Bari yatayım, ne yapayım? Ah, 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 ah.
Ay canım. Tamam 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 tamam.
Yavaş, yavaş Hulya, ah, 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 ah.
Ay.
Sağ ol.
Kapı çaldı az önce. E, kimmiş gelen?
İpek geldi İzmir'den.
İpek mi? Ya daha iki gün olmadı mı gideli? Ne çabuk geldi.
Aman gelsin Mehmet, nişanlı kız, işi var gücü var, evlenecek bir ay sonra.
O kadar az mı kaldı ya?
Ya o kadar az kaldı Mehmetciğim.
Ee abla, nasıl geldi İzmir yolculuğu düğünden önce?
Ay sorma Defne, yola çıktık çıkalı sinirim tepemde.
Aa neden?
E neden olacak? Çağatay yüzünden.
Kavga mı ettiniz yoksa?
Etmedim ama zor tuttum kendimi. Sürekli alttan aldım, sürekli alttan aldım.
Ay abla çatlatma insanı, ne oldu da alttan aldın?
Of, yola çıktığımız andan beni eve bıraktığı ana kadar sürekli işinden bahsetti biliyor musun? Yok seminer şöyle önemliymiş, yok bankada işler istediği gibi gitmiyormuş, kariyeri çok önemliymiş, bir gün bankada genel müdür olacakmış.
E, banka müdürü adamla nişanlandın, daha ne bekliyordun ki?
İlgi bekliyordum Defneciğim, ilgi.
İpek'in bebekliği daha dün gibi aklımda biliyor musun Şükran? Ya ne zaman büyüdü de bu kız evleniyor? O kadar zaman ne ara geçti ya?
Ya daha dün mama hazırladığım çocuğa şimdi çeyiz hazırlıyorum. <laughs> İşte hayat bu.
Kuşlar teker teker uçuyor elimizden Şükran. Ya bu zaman ne acayip bir şey ya. Önce gençliğimizi aldı, şimdi de çocuklarımızı alıyor.
Ama öyle deme. Ne güzel işte. Onlar da yuvalarını kuruyorlar.
Onlar yuva kurdukça biz yalnız kalıyoruz bu evde Şükran. Yani bir gün bir bakacağız, koca evde bir sen bir ben kalmışız.
Sağlık olsun Mehmetciğim. Senle ben birbirimize yeteriz. Ne güzel işte. Çocuklarımızı yetiştirdik. Mürvetlerini görüyoruz. En çok sevinmesi gereken biziz.
Haklısın hanım, haklısın.
Ne güzel işte. İş güç sahibi, efendi bir çocuğa veriyoruz kızımızı. Ya öyle olmasaydı?
Doğru. Mutlu olur inşallah.
Olur olur. Sen böyle kederlenmezsen olur. Onun için de zor baba evinden ayrılmak. Ona destek olmamız lazım.
Evet. Bundan sonra kederlenmek yok. Tamam mı? Evlenecek, mutlu olacak benim kızım.
<laughs> Evet.
Benim Çağatay'la evlenip mutlu olmam çok zor Defne.
Ay saçmalama abla. Adam biraz işten bahsetti diye ayrılmayı düşünmüyorsun herhalde.
Of Defne ya, yanımda olsan anlardın beni. Olay sadece işten bahsetme değil. Çağatay'ın evliliğimize bakışında bir terslik var.
Şöyle koy ya. Hasan, bu gece sahurda davulu sen çalıyorsun ona göre ha.
Ben mi?
Evet sen.
Yok abi ben davul falan çalamam ya. Ya ben gece sahura zor kalkıyorum zaten. Davul çalarken uyuyakalırım ben, çalamam.
Ben anlamam. Eniştemi köpek ısırdığı gün babam öyle demişti. Siz çalacaksınız demişti.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Ben çok iyi hatırlıyorum Hasan. Ayrıca çırağın hafızasının yetersiz kaldığı durumlarda kalfanınki geçerlidir. Bilmiş ol.
Sen şimdi nişanı bozacağından falan mı bahsediyorsun?
Bilmiyorum abla, kafam çok karışık.
Çağatay ablama hiç ilgi göstermemiş. Bond çantasıyla daha çok ilgilenmiş.
Beni yanında aksesuar gibi taşıdı. Ne yapıyordu biliyor musunuz? Beni insanlarla tanıştırıp sonra sırtını dönüyordu. Sanki sadece evlendiğini göstermekti amacı.
Evet, bu onun için çok önemli olmalı. Bekar bir erkek ne kadar kariyer yapabilir ki?
Of! Hiçbir konuda fikrimi sormadı. Her şeye o karar verdi. Neredeyse yiyeceğim yemekleri bile o seçiyordu. İlk gün kıyafetimi beğenmedi ya. Gidip teyzemlere başka bir şey giymek zorunda kaldım.
Aa, o da abartmış ama.
Ben çıkıyorum hayatım. Gidip çocuklara bakacağım.
İyi canım, hadi.
Sen de bu arada İpek'e sor bakalım lazım bir şey var mıymış? Varsa alalım.
Aa, var tabii, var, olmaz mı? Bir yatak odası takımı almamız gerek.
Yatak odası takımı mı?
Evet şekerim, yani aralarında çocuklar ne konuştular bilmiyorum ama... E, yatak odası takımı almamız gerek. Biz kız tarafıyız.
Ben bu işleri iyice unutmuşum ya.
Mehmet, bir de çamaşır makinesi mi alsak ha? Her şeyi oğlan tarafının alması doğru olmaz.
Olmaz tabii. İlk günden ezik başlamasın kız evliliğe.
Tamam. Onlar beğensinler, biz taksitlerini öderiz. Ben de bir taraftan tenceresini, tasını, işte nevresimini falan hazırlarım.
İyi, tamam. Söyle çocuklara öyle fazla uçmasınlar, tamam mı? Orta halli bir şey beğensinler. Bak bir milyarı geçmesin ha.
Bir milyar mı?
Evet.
Tamam tamam, ben İpek'e söylerim. E, sen düşünme artık o tarafını.
Tamam, ben sana bırakıyorum. İnşallah bir milyarı geçirmezsiniz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi canım.
Hoşça kal hayatım.
Hadi güle güle, iyi işler sana.